Evet arkadaşlar, çok eğleniyoruz. Bootcamp yapıyoruz. Hep beraberiz. İkinci haftada karın çalışıyoruz bugün. Hazır mısın? Evet. Şimdi başlıyoruz. Mat'te oturuyoruz. Yatıyoruz daha doğrusu. Suyumuz hazır çünkü bol bol su tüketmelisiniz. Tüketmeliyiz. Okey. <laughs> Şimdi kafamızı kaldıracağız. Omuzlarımızı kaldırıyoruz. Kollarımızı uzatıyoruz ve topuklara doğru hareket ediyoruz. Onlara dokunmanız gerek yok. Yapabilirsiniz. Eyvallah. Olmazsa da oraya doğru uzanmanız yeterli. Tamam. Her tarafı yapacağız. Ben 12'ye sayıyorum. Şuna dikkat edeceksiniz. Boynunuz rahat olsun. Gücünüz hakikaten karnınızdan gelsin. Biri bu kadar tekrar yapamazsa önemli değil. Onu yavaş yavaş artıracağız. Tamam? Başlıyoruz. 1, 2, 3, 4. Buradan değil arkadaşlar. Karnınızdan gelirse boynunuz ağrımaz. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yes! Şimdi bacaklarımızı hafif açıyoruz. Hani böyle omuz genişliğinde. Kollarımızı öne alıyoruz. Şimdi yukarı doğru uzanıyoruz. Omuzlarımız mutlaka kalksın. Yapabilirsiniz. Yani hakikaten yukarı kadar kalkın. Tamam mı? Gösteriyorum size. 1. Evet. 2. Yavaş yavaş iniyoruz. Yapamazsınız. Küçük küçük sadece omuzlarınızı kaldırıyorsunuz. Tamam mı? Devam ediyoruz. Korktunuz. <laughs> Sıfırdan başlayacak Doris. <laughs> 3. Evet. Yavaş yavaş iniyoruz. 4. Hissedin karnınızı. 5. Ve 6. 10 yapıyoruz. Yeter değil mi? Ve 7. Çok iyi gidiyoruz. 8. 9. Bir tane kaldı. Ve 10. Süper. Şimdi beni belki görmüyorsunuz su şişeden Dolayı. Biraz da su içelim bu arada. Sırt üstü yatıyoruz. Bizim ellerimiz kalçanın altında. Şimdi bacak ikisi beraber aşağı doğru indiriyoruz. Tamam mı? Belki biri buraya kadar yapabilir. Biri buraya, biri buraya, biri buraya kadar yapabilir. Kaldırıyoruz. Hareketimiz bu. Hakikaten kendiniz için o zorlandığınız noktayı bulun. Oraya kadar mutlaka gidin. Hiç zorlayamazsınız. O zaman zaten daha iyi de olamazsınız. Sonuç alamazsınız. Tamam mı? Kendinizi hafif hafif zorlayamalısınız. Doğru mu söyledim? Neyse siz anladınız. <laughs> Evet. Bizim ellerimiz kalçanın altında. İyiyiz değil mi? <laughs> Şimdi bacaklarımızı hafif açıyoruz. Böyle yaparsınız çok rahat yapamazsınız. Hafif açıyoruz. Düz. Şimdi indiriyoruz. Nereye kadar? Bakayım, göreyim. Nereye kadar? Tabii ki burası daha zor olmaya başlıyor. Ve buna dikkat edelim. Burada hiçbir zaman bir boşluk olmasın. Tamam. Hakikaten önemli. Yani böyle bir şey olmasın. Çünkü o zaman sırtınız ağrıyacak. Bu çok çok önemli. Şu sırt hep yerde kalsın. Buraya kadar gelin. Önemli değil. Zorlanacaksınız. Tek onu istiyorum. Okey? <laughs> Evet. Şimdi beraber yapıyoruz artık. Ve bir. Sırtımda boşluk yok. <laughs> Ve iki. Üç. Kaç tane yapacağız? 10. Evet. 4. Nefes almayı unutmayın. 5. Tabii bacak da çalışıyor ama karın feci. <laughs> Ve 7'ye gittik, bitirdik. 8. Az kaldı. 9. Süper. Son. 10. Harika. Çok çok iyi. Şimdi bu mati biraz size öne çekeceğim. Çünkü olmazsa kütüphane.
Olacağım. Ellerim kalçanın altında. Şimdi ne yapacağız? Ha pardon. Yok, açıyoruz. Ben kafam karıştı. Açıyoruz çünkü bu şeklinde daha iyi destek alabilirsiniz. Şunu yapıyoruz arkadaşlar. Bak Şila geldi. Gel buraya. Şila gel. Gel. Buraya gel. Gel. Aferin kızıma. Şimdi kollarım açık. Heh. Ve sadece bükük şeklinde benim bacaklarımı soldan sağa indiriyorum. Okey? Karın çalışıyor. 2. Solda yaptım. 3. 4. Omuzunuz hafif yerden kalkacak, bu çok normal. 5. 6. Planlarınız var mı yazın için? Yazın bana yorum olarak, merak ediyorum. Nereye gidiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Denize gidecek misiniz? 8. Evet, saymayı unutmayalım. 9. Ve son. 10. Du, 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 du. Bitti. Bir egzersiz kaldı arkadaşlar. O da çok çok eğlenceli hakikaten. Ne yapıyoruz? Kollarımız böyle vücudumuzun etrafında. Bacaklarımızı kaldırıyoruz. Şimdi kalçamızı da kaldıracağız. Tamam mı? Bu bir karın hareketimiz. Şimdi göreceksiniz. Gösteriyorum. Bacaklarım düz. 1. Okey. Beraber yapalım ki bitsin bugünkü antrenmanı. Hazır mıyız? Bacaklarımız yukarıda. Karın çalışıyoruz. Son ve 1, 2, fazla arkaya gitmesin. 3 ve yavaş bırakıyoruz. 4, yavaş dönüyoruz. 5, yay! 6, 7, 8, 9 ve son. 10. Hoppa! <laughs> Size çok güzel bir gün diliyorum. Akşamsa iyi geceler.